Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte serseri Mortis alıyoruz arkadaşlar. Birazcık da böyle birkaç tur atacağız arkadaşlar, deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, hazırsanız alalım. Brawl Pass aldım az önce. Pro Pass Plus. Babamdan istedim arkadaşlar, aldı. Ve gördüğünüz gibi 103 elmasım var. Ve şu an tam 4048 mücevherim var arkadaşlar. Ve alıyorum. Aldım arkadaşlar ve serseri Mortis'imiz hayırlı uğurlu olsun. Yani çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Muhteşem yani. Hayalini kurmuştum ve şu an gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi Mortis'i bir favorilerimize ekleyelim. Seçelim. Evet, gördüğünüz gibi artık arkadaşlar ben normalde gidip bunu alacaktım ama yani şeyim yetmedi arkadaşlar. Bunu da alabilirim normalde bak. Şu an alamam. Yine de alamam. Neyse, ben bunu alacaktım arkadaşlar. Bu çok güzel. Yani bunu herkes alıyor neredeyse gördüğünüz gibi. Ama elmasım yetmiyor. Çok güzel yani. Neyse, hazırsanız turumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk turumuza geçtik. Arkadaşlar çok oynamadığım için yani bundan sonra kasıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm yani. Ben bunun tercihini açacağım. Yani bir de bu şeyler bayağı bir şey var. Ben Brawl Pass Plus'ı bitirmiştim. Şimdi şu an kaldığı için ben Brawl Pass almıştım. Ama Surge'ün şeyiydi işte arkadaşlar. O zaman onu almıştım. Nedense çok güzel Lan şey oldum ya, oha. Neyse. Olsun arkadaşlar. Çok güzel değil mi efektleri? Evet. Gördüğünüz gibi bu arada görevleri de yapıyorum ben. Gördüğünüz gibi işte bu Aldık. Gördüğünüz gibi her şey çok iyi. Ben normalde burada Spike açıyordum. Ondan sonra bir şey vardı ya arkadaşlar, bu Melody'nin kostümü şey vardı ya, o Pro Pass Plus'ı vardı. İşte onu aldım. Melody arkadaşlar ve kostümler çok güzel kostümler. Normalde ben bunu almayı düşünüyordum ama arkadaşlar bu var. Yani kuzenimde o yüzden ana almayı düşünmüyorum. Bu arada arkadaşlar 35.000 olacak. Büyük ihtimalle yarın değil de yarından, yani pazartesi günü olurum diye düşünüyorum. Uş, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi bir Amber kostümü var bu arada maçta. Arkadaşlar şey yapmayın. Legendary bak. Abi alamıyorum. Ya oğlum nasıl ya? Orada aksesuar basaydı ben almıştım bu arada onu. Son anda aksesuar bastı ya. Neyse olsun. Bu arada 3. turdayız değil mi? Evet, 3. tura geçiyoruz arkadaşlar. Oh my gosh, hayran. Arkadaşlar fake hayra geldi. Oh my god. Arkadaşlar böyle hayran falan inanmayın. Bu gerçek değil yani. O yüzden inanmayın. Şöyle bu arada kiti de almak istiyorum. Ya oğlum. Bizim bak Niko'yu şey yapıyor. Çok yavaşladım mı az önce ben? Çok değişik bir şey değil mi? Ama serseri bayağı iyi ya. Çok güzel kostüm. Arkadaşlar burada bunu
Olan kişiler yoruma yazsın, bende var diye.
Oğlum çok kötü ya. Bak çok
Ya abi kitleri çok gıcık oluyorum ya. Üstünüze atlıyor sonra öldürüyor ya sizi. Tamam, bir savaş topuna gelelim arkadaşlar. Şuradan şunu değiştireyim.
Oyna
Gördüğünüz çok güzel. Ben var ya arkadaşlar, birinci turda ultiyi atamadım. Hala da atamıyorum. Yani ulti dolduramıyorum ben. Mortis'le birazcık kötü olabilirim ama yine de kostümüm var arkadaşlar. Serseri.
Bir de şunun şapkalı
Mortis var. Şapkalı. Şapkalı Mortis.
Şapkalı Mortis de güzel. Ama bence bu kostümü bir fark.
10 bin şey ne yapıyor?
Oğlum çekmiyor lan. Of çok iyi.
Çok iyi gol attı bu arada. Sektirdi attı.
Of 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 of. Lan ya, ölme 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 ölme. Şey ölme.
Ölme.
Of ya başladım. Oğlum da bırak. Of çok iyiydim. Yaşam ulti.
Hadi Ems.
Oğlum bizim şey ne yapıyor Willow ya? Aa ben Willow'u da kostüm aldım ya.
İkisini de öldürecektim ya. Ya bizim Willow hiçbir şey yapmıyor ki ya. Yerinde duruyor. Çok bundan bu arada ya.
Benim
Abi ben ikisine de tutturamıyorum ya. Çok zor ikisine.
Böyle hiper şarj ikisine birden tutturmadım. İkisini tutturdum ama yani ölüyor. Öldüm.
Yes, sonunda ya oğlum. 4 kişi öldürmüşüm. İyi. Güzel. Arkadaşlar istiyorsanız bu videodan bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Bay bay.